<laughs> Burası Mankafa. Çok değerli bir sanatçı denebilir mi?
Sanat camiasının adeta sanat güneşi.
Yakışıklı güvenlik. Kendisi TikTok'ta sanatını icra ediyordu. Şarkılar da yapmaya başlamış. Birkaç şarkısı var aslında. Bu da Kelepçeyi Taktım şarkısı. Sana şimdi sözleri biraz okuyup ikimizin bunun üstünde değerlendirme yapmasını isteyeceğim. Sevgili Prens Ares, yakışıklı güvenlik şöyle söylüyor. Hep kazandık diye düşündük. Biz sadece kendimizi üzdük. Gerçi nakarata kadar bu kısmı anlayamıyorsun. Böyle o kadar kalın ve tok bir sesle söylemiş ki. Onu da hayatın yaşanmışlığından alıyor zaten. Tırmandık sarp da bu yollar, düze çıkmadan yine başa döndük. Bu dörtlük hakkında, bu nadide değerli şiirsel dörtlük hakkında. Prens Ares, edebi günlüklerde neler söyler acaba?
Sevgili Olcayto, öyle bir dörtlük ki bu dörtlük adeta insanın yüreğini yakıyor. Zira tırmandık sarp bu yollar, pardon tırmandık sarp da bu yollar, düze çıkmadan yine başa döndük kısmı. Yani diyor ki o kadar engellemelere, o kadar yorgunluğa rağmen düze çıkamadan, o kadar uğraşmamıza rağmen düze çıkamadan yine başa döndük diyor sevgili yakışıklı güvenlik.
Ve bu güvenlik kardeşimiz başlangıçta ne söylemişti Prens Ares? Bak, hep kazandık diye düşündük. Biz sadece kendimizi üzdük. Kötü olaylar karşısında evet kazanıyorduk. Fakat başka bir kötü olay geldi. Tamam onu da kazandık ama yine kötü olay geldi. İşte üzülmekten başka da bir işe yaramadı. Devam edelim. Biz güzel bir düştük. Ama hep kalkmasını bildik. Bir mum gibiydi ömrümüz. Yatsıya kadar pardon savrulduk ve de döndük. Neyi bu şimdi abi?
Bak çok güzel bir metafor var burada. Biz güzel bir düştük ama hep diyor, yani diyor ki biz güzel bir düştük diyor.
Of.
Hayaldik diyor ama kalkmasını bildik diyor.
Bu hayalden de kalktık.
Hem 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 ha, hem o hem de düştük
Gerçeklere döndük. Kalktık.
Süründük ama yine kalktık anlamına da geliyor. Kaldırdık anlamına da geliyor.
Bütün arkadaşımızı kaldırdık ya da kendimizi kaldırdık.
Tabii. Bir mum gibiydi ömrümüz diyor. Sürekli eriyorduk diyor. Savrulduk diyor. Mum olarak devrildik diyor. Kalkamadık bu sefer diyor.
Bu sefer de döndük diyor.
Bu sefer de döndük diyor. Nereye döndük? Kime döndük? Ey yakışıklı.
<laughs> Sen <laughs> şimdi nakaratı artık bir nebze anlamaya başlıyoruz.
<laughs> Burası orası değil.
Çünkü orada işte klipte bir kadın güvenlik geliyor. Ona karşı bilmiyorum.
Karısı mı o?
Değil sanırım, bilmiyorum. Hiç oralara girmedim ben. Hiç bana ne yakışıklı güvenliğin eşi kimmiş? Ben kendi yaptığı sanatla ilgilenirim.
Aa.
Şimdi sanatsa tabii. Hadi hadi herkese sorsana beni. Taktım hepsine ben kelepçemi. Akılları almayabilir. Belki bir insan böyle sevebilir mi?
Ya mükemmel bir dört. Üçlük.
Dörtlük. O bir satır aşağıda, bu yan yana yap.
Üçlük. Üçlük yazmış.
Şimdi. Ey Prens Ares. Ben sana söylesem şimdi Olcayto olarak. Hadi hadi herkese sorsana beni. Taktım ben herkese kelepçemi. Hepsine neyse işte. Akılları almayabilir. Bir insan böyle sevebilir mi? Şimdi ben kelepçeyi taktığıma göre herkese öyle diyor, hepsine te- kelepçeyi taktım. Sevdiğim kişi kelepçelediklerimden farklı birisi ise tek kişiyi sevmem lazım ama kelepçe nedir?
O anlamda demiyor. Diyor ki hayır.
Ben herkesi sevebilecek kadar yüce gönüllüyüm diyor.
Diyor ki ben diyor herkese kelepçeyi taktım diyor. Herkesi diyor bir kenara bıraktım diyor.
Hı hı.
Akılları almayabilir insanların diyor.
Bir insan
Bir insan böyle sevebilir mi diyor. Yani şunu demeye çalışıyor. Ben diyor diğerlerini bir kenara bıraktım. Sadece bunu seviyorum diyor.
Hayır, ben de diyorum ki diğer açıdan bakalım, metaforik açıdan bakalım.
Ya da diyor ki
Benim kalbim o kadar yücedir, geniştir, güzeldir. Herkesi besleyebilecek kadar aşk ve nefret ve sevgi besliyorum ki herkese yetecek kadar aşkım da var. Bu nedenle ben hepsine taktım kelepçeyi. Ben herkesi, bütün insanları seviyorum diyor ya. Ben o kadar iyi bir insanım diyor.
ben öyle anlamıyorum. Ben diğer anlamda anlıyorum. Herkesi dışarı atıyorum. Bir tek seni seviyorum diyor diye düşünüyorum.
Yani kötü kalpli değil diyorsun yakışıklı.
Tabii ki, tabii ki. Adı üstünde yakışıklı güvenlik. Yakışıklı bir insan nasıl kötü olabilir?
Kıvanç Tatlıtuğ hiçbir zaman kötü kalpli değildir.
Kıvanç Tatlıtuğ yakışıklı mı? Diye bir arkadaşım var.
Silerim ya.
O hepsinden daha <laughs> yakışıklı.
Hiç pes etmedim bu hayatta, yüzüm güldü hep daima. Hüzünleri savurdum baharlara, ağlamadım ama güldüm inadına.
Gül inadına, gül inadına, ağlamadım ama güldüm inadına. Bak.
Sana nasihat da veriyor.
Oh.
Nasihat var bu şarkıda.
TikTok'un çıkartmış olduğu
Yani böyle bir güzel eser.
nadide
Şarkının şimdi sen gi- giriş gelişme.
analizini yapmışlar. Bu şarkının analizini yapmışlar. Nasıl yapabildiniz?
Bak
Nasıl bir edebi bir bilgiyle yaptırdık bunu?
işte bizim söylediklerimizden zaten biraz bahsediyor. Zorlu hayat.
Diyor ki bak aşağı biraz in. Ana teması hayatın zorluklarına rağmen pes etmedik ve gülümseyi, gülümsemeyi bırakmadıktır. Şarkıcı bu temayı şarkının her bölümünde vurgulamıştır diyor. Ama burada bu şarkı analizi nokta com sitesinin sahibini kınıyorum. Yakışıklı güvenlik bir şarkıcı değildir. Bir sanatkardır. Bir bestekardır.
Böyle şarkıyı para kazanmak için yapacak bir adam değil. Adam zaten parayı yakışıklı güvenlikten kazanıyor. Yani hem yakışıklı hem güvenlik. Ama yakışıklı olması güvenlik olmasına bir engel değil.
Onların arkadaşların göremediği işaretle kendilerini selamlıyorum. Şarkı kime hitap ediliyor? Kime hitap ediliyor? Pişmanlık yaşayan, hayata küsen kişilere hitap ediliyor. Şarkı kişilere hayatın zorluklarına rağmen pes etmemeleri ve gülümsemeyi unutmamaları gerektiğini hatırlatıyor.
Şimdi
Sonuç, kelepçeyi taktım şarkısı hayatın zorluklarına rağmen pes etmemek ve gülümsemeyi unutma, kopyala yapıştır mı yaptın, ne yaptın?
aynı şeyi yazıyor. Sen burayı bırak şimdi. Şarkı analizi nokta com'u bırak. Biz bu ekip olarak şimdi sen Prens Ares olarak son tahlilde bu insanlara, bu şarkıyı dinleyecek olan insanlara ve bizim dinleyici kitlemize veya dışarıdan gelmiş olanlara şarkı hakkında son olarak neler söylersin?
Buradan sponsorluk almadığımızı da belirtmek isterim.
Yakışıklı güvenliği antipatik buluyor insanlar mesela. Ne söylersin? Nasıl sevebilirler onu? Zaten herkese karşı açık yaş.
Mükemmel bir şarkı. Ben evlenirken ilk dansımı bu şarkıyla yapmak istiyorum. Hatta belki evlilik teklifimi bile bu şarkıyla yapabilirim. Zira mükemmel bir şarkı. Yorumlara baktığım zaman da hep şarkıyla alakalı olarak yıllardır
Çok değerli,
özlemini çektikleri kişilerin bu şarkılarla tekrar gün yüzüne çıktığını görüyoruz.
sesi saklı bir hazine gibi demiş bir arkadaşımız. İkinci satırı çok okumak istemem.
Yo, oku, gayet mantıklı. Hep saklı kalması dileğiyle ne? Hayırlı günler demiş. Yani diyor ki saklı bir hazine gibi bir, bu hazineleri herkes bildiği zaman diyor hazinenin bir anlamı kalmaz diyor.
Keşfedilmemiş bir yetenek, keşfetmeyenlerden Allah razı olsun demiş. Çünkü eğer eskiden keşfetseydiniz ben o zaman bulamayacaktım. Bu şarkı şimdi çıkmayacaktı.
Evet, evet, evet. Zira bu yüzden hemen yukarı gelmeni rica edeceğim. Bir tık daha yukarı Müzik Kalite adlı YouTube sayfası da bütün yorumlara kalp bırakmış sevgili Olcayto.
Evet.
Polisin ve askerin olmadığı yerde yetkili benim. Yakışıklı güvenlik demiş. Mükemmel bir söz.
O zaman şu Furkan'ın yazdığı yorumla kapatalım ya. Onu okur musun?
Özellikle hiç pes etmedim bu hayatta dediği kısımda gözyaşlarımı tutamadım demiş sevgili Furkan. Sözleri öyle insanın ruhuna işliyor ki anlatamam. Yine divan edebiyatının güzel bir eseriyle karşı karşıyayız.